Aa, burada bir bisiklet daha var.
Allahu Ekber. Boom! Boom!
Ad- Adam bana geldi amına koyayım.
Ölsene. Ölsene lan.
O, a, G G olacak şimdi Uğur.
Ö- ölmedi. Uğur ölmedi.
Abi olmadı ya.
İkisi de bana fokuslanıyor.
Abi Uğur ölmedi.
Lol.
Heriften bal damlıyor, bal bal.
Aa.
Hadi Uğur.
Türkiye beslenir, Türkiye.
Bal parmak.
Baturay, onları onlar bisiklette, biz onları bisikletteyken bisikletten düşürmeye çalışacağız bu tırlarla.
Aha, ne yapıyoruz lan?
Sonra bizim tırlarımız.
İyi ki de açtın kanka bunu.
Bu çok güzel bu.
E çok kolay.
Abi deme öyle.
Çok güzel aynen.
Çok güzel böyle fake atılıyor bisikletlerde. Çok eğlenceli bir şey bu. O yüzden üç tır yap demiştim sana Mervan.
Space'e basılı tut. Ay, Space'e basılı tut.
Allahu Ekber.
Caps'e basacak.
Hadi Baturay gidelim.
Allahu Ekber.
Space'e basılı mı tutayım?
Evet.
Korna çal Mervan, Muhammed, Mervan, Muhammed.
Hadi korna. <laughs> Mervan'ı kornacak, Mervan bisiklette. <laughs>
Ben bisikletçi adamım. Benim kaybetmemem lazım bunu.
Beyler çok yavaşsınız ya.
Beyler hani çok yavaşsın böyle Ant-Man gibi küçüksünüz böyle.
Bisiklete arabayla geliyorsun amanım, ne bekliyorsun?
Tır bir kere bu.
Allah.
Baturay.
Arabayla olmaz.
Uğur arkana bak Uğur.
Oğlum oradan. Allah.
Selamun aleyküm. <laughs>
Allahu Ekber. Uğur ben de sen Mervan'ı al.
Tamam bunu.
Uğur kaçtı.
Durmuyor, bunun frenleri çalışmıyor.
Yol
Selam.
Uğur kaçtı, Uğur kaçtı.
Aa, Mervan da kaçtı.
Ben gidiyorum.
Mayday, Mayday. Suda Opti I am Optimus Prime.
Çarp ona. Oha, Baturay'a bak.
Get back bitches.
Optimus Prime. Mervan nereye gidiyorsun kanka?
Allah belanı vermesin.
Nerede Mervan?
Mervan içeri girdi amına koyayım.
Mervan içeri girdi. Uğur gidiyor. Uğur gidiyor oğlum.
Yok.
Mervan oradan çıkman gerekiyor salak. Finish nerede?
Kanka bisik bisikletten düştüm.
Şimdi Uğur'a R K O çekeceğim Uğur'a. Uğur gel buraya.
Hayır.
Bak şu ileride sana R K O çekeceğim Uğur.
Yerde bisiklet vardı, az daha çarpıyordum.
Uğur da içeriye girdi ya. Oğlum ne yapıyorsunuz içeride?
Kanka
Abi dışarıya çıkmayın lan.
Ya sana ne kardeş?
Niye dışarı çıkıyorsunuz?
Ananı süren bitiyor. Selam.
Uğur dışarı çıkıyor lan.
Geldim.
zaten boş ver. Çıksın.
Ya da bunlar geride.
Hadi Uğur, let's do this.
Yalnız biz bitireceğiz ya. <laughs> Baturay.
Hadi bir gidelim, bitirelim gidelim.
Biz geriye onlar bitirecek biz geçeceğiz sonra.
I'm on my level.
Baturay çok gitme kanka.
I'm on my level.
Selam. Aa.
I'm on my level.
Al işte Uğur, Uğur sakın.
Boom.
Uğur sakın.
Abi Baturay nereye gidiyorsun kanka?
Baturay bitirmeye gidiyor.
Bitirmeyecek.
Hayır, onları ezmen lazım.
Ama hallederiz ya, o da kolay.
Anneni keseyim, arkadan kovalıyor.
Ezemiyorsun işte şu anda.
Görüşürüz Baturay. <laughs>
Aha kazandık.
Ya Baturay niye o kadar ileri gidiyorsun ya?
Kazandık G G.
Selam beyler.
G G.
G G çok basitti.
Ya Baturay yüzünden kaybettik. Tamam ben de bir şey yapmadım da Baturay niye ileri gidiyorsun kanka?
Ana.
Niye yardım etmiyorsun bana?
<laughs>
Bitireceğiz sandım. <laughs>
Lol.
Allah Allah. <laughs> Halbuki başta söylüyorum, bisikletleri ezeceksin kanka.
Çok güzel oluyor bunlar ya. Abi rock çalıyor.
I'm on my level.
Rock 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 rock.
Yeah, I'm on my level.
Hadi Baturay.
Şimdi
Kanıyor, kanıyor ya.
Hadi.
Hadi gidelim Baturay.
e hadi hadi canım, hızlanın canım. Ha tamam, hızlandık.
Biz çok hızlıyız. Direkt bir basacağız hızlı orada onlar geçene kadar biliyorsun.
Uğur
Benim burnum
Niye niye
dokunma.
yap.
uçuyorsun Muhammed, uçuyorsun? Tamam uçmuyorum.
Uçuyorum kanka.
Ben gidiyorum.
Sen
Aa Muhammed Muhammed'in internet G G.
Kanka bas gaza yetişemezler.
Evet.
Aynen Muhammed gene left olacak diye. Uğur sen soldan git.
Ok. Geçeceğim şimdi biraz.
Baturay geliyorlar kanka. Ben, be, abi niye bana geliyorsunuz?
Yok.
Ha tamam. Oh, oh, oh. Selam. <laughs> Bu kim?
Baturay, ne yapıyorsun?
Mervan mı yanımdaki?
Devam.
Baturay düşmedi ya.
Devam. Oh!
Beyler.
Heh.
Birisi düştü.
I'm on my level.
Helal olsun be.
On my level. Yeah.
Hadi bin sen o bisiklete.
Gel lan gel.
Level.
Hadi hadi bin o bisiklete.
Oha! Lan ezilsen orada.
Oh! Bisikletim nerede? Bisikletim
I'm on my level.
<laughs> Bisiklet yok.
nerede?
Yeah. I'm on my level.
Gel.
Uğur onu halletmen lazım yalnız.
Yeah.
Kanka gidiyor.
One shot in the head.
Gel. Gel.
Hadi hadi kardeş, bisiklete binecek olan sensin.
Ben sana binmek istiyorum. Sana binemiyor muyum? <laughs>
Hayır.
Of.
Ya bisikletimi bıraksana.
Ne demek tövbe tövbe.
Bırak bineyim abi, lütfen bırak bineyim.
Hadi al.
Mervan
Al hadi al.
Lütfen bırak.
Yakalamak ister misin Uğurcan Kambur? He?
Oh.
gidiyor, şerefsiz gidiyor ha.
Ya bırak bineyim ya. Hadi lütfen.
Bana ne? Hadi hadi.
Yakalar mısın Uğurcan?
Thanks. Abi ne kadar proyum ya.
Amına kodum, çapraz çizip durma.
<laughs> Gelir misin Uğurcan?
Bye bye.
Mervan gidiyor bu.
Ya oğlum indir onu.
Hadi Baturay bitir.
Abi tutamıyorum. Gidiyor.
Nasıl tutamıyorsun?
Sen düştün mü Muhammed?
Ben bunu tuttum.
Yok kanka geliyorum, bayağı gerideyim de. Geliyorum. Bitir Baturay.
Amına kodum, frene basıp durma şunda.
Mervan arkadaş olabiliriz kanka.
Ne arkadaşı lan?
Çok fake atıyor amına kodum ya.
I'm on my level.
Geldi abi bu, bitirdi bu.
I'm on my level.
Ya uf Uğur ya. Ya ben gidiyorum Uğur'un yanına. Uğur bitirme.
Bitirdi.
Ya.
One shot.
<laughs> Helal olsun Baturay.
Amına kodum, yerinde dursana bir.
<laughs> Kanka çıldırdı bu.
Uğur neden?
Baturay onu, Baturay bitirme bitirme.
Aa düştü.
Ananı sikeyim.
Orada bekle. Baturay bitirme.
Ananı sikeyim, suda düştüm.
Düştü.
Ona.
Oha ezdi.
Suda düştüm abi.
Ez onu, ez onu, ez onu.
Abi düştüm.
Tamam Baturay sıkıntı yok, ben geliyorum kanka.
Yok artık. Yok artık.
Sudan geçerken düştü.
Ez onu ez.
Abi sudan giderken bisiklet battı.
<laughs>
Sıkıntı yok Baturay.
Yok artık.
Uğur bunu da ezmen lazım. Uğur çabuk bunu ezmen lazım.
Geliyorum.
Çabuk kır oraya, çabuk kır oraya.
Şanssızlığa bakar mısın ya? Arabayı al ha. Tamam.
Boom. Ne fake attım be.
Bas bas gaza bas.
Hadi.
Geliyorum.
Iıı, kazandı ya.
Hmm, geçtim. Hadi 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 hadi.
Ya Mervan bir işe yara ya.
Çok
Bir işe yarıyor diyor. Allah Allah.
<laughs>
Ya öldürdü.
Sen nereye kayboldun?
Öldürdü.
acayip saçmaydı var ya Muhammed, görmen lazımdı ya.
Ana.
Görmedim kanka ama olsun, kazandık, sıkıntı yok.
Neyse Uğur bunu alan alıyor. Ölme.
I'm on my level, yeah, I'm on my level.
Hadi Baturay. Bunu alırsak bitiyor kanka.
Tamam, hadi bakalım. O zaman bu round bizde.
Gerçi alamazsak da bitiyor ama olsun. <laughs> O yüzden almamız lazım.
C ikimiz tek bir insan alalım. Herkes tek kişi alsın.
Aynen Baturay. Sen ee...
Mervan benim.
tamam. Ben de Uğur'u alayım o zaman.
Bir dakika Baturay, Baturay mı bana geliyor?
Yes. Get wrecked bitch.
I will fuck you. Benim oyunum droplanıyor.
Baturay nereye? Baturay. Aha ben de
Bisikletle mi bakacağım?
Oğlum hem bu üç tuşa basarken hem de arkaya nasıl bak.
çarptın kanka. Ben de uçuyorsun.
Sen de bende çarptın.
Muhammed G G.
Hatta takla at.
Baturay, Muhammed gene gidiyor.
Muhammed sakın gitme Muhammed. Sana ihtiyacım var Muhammed.
<laughs>
Eee.
Çekilin amına koduklarım.
Baturay sen sola git. Baturay sol. Ezdin mi lan?
Abi düşmedi ya. Düşmedi. Ezdim de düşmedi ya.
Nereye nereye çıktı amına?
Yalnız var ya son anda sıyrıldım, ben çok korktum.
Abi ben Uğur'a çarptım ve düşmedi ya.
Hmm.
Lol.
Abi niye kaçıyorsunuz?
Selam.
Selam.
Abi burada bir bisiklet daha var.
Allahu Ekber.
Uuu!
Boom! Boom!
Ad- adam bana geldi amına koyayım.
Ölsene! Ölsene lan!
O, a, G G olacak şimdi Uğur.
Ö- ölmedi. Uğur ölmedi.
Abi olmadı ya.
İkisi de bana fokuslanıyor.
Abi Uğur ölmedi.
Lol.
Heriften bal damlıyor, bal bal.
Aa.
Hadi Uğur.
Türkiye beslenir, Türkiye.
Bal parmak.
Türkiye beslenir yani o bal.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hı!
Öldü.
Aha.
Uğur Baturay'ı ez onu.
Hı!
Amına koyayım, nasıl ezemem?
Ezdin mi? Baturay ciddi misin ya? Uğur bitirdi. Uğur bitirdi.
Tamam Uğur G G. Tamam tamam ben bitirmesem de önemli değil. Uğur G G tamam.
Gel gel.
Ya Baturay'ı nasıl ezemedin onu ya? Uğur bitirdi.
Abi ezdim de fark etmez yani bir şey.
Abi ben Uğur'u da ezdim. Düşmedi. Mervan'ı ezdim düştü.
Ben de çarptım Uğur'a.
Uğur'u Baturay'a sıkıştırdık ölmedi yani. Bildiğin sıkıştırdık.
Bal da.
Yani kıçımla vurdum ona düşmedi.
<laughs>
Kardeş bir bisikletliyi öyle kolay kolay düşüremezsin.
Sus lan.
<laughs>
<laughs> Başladım bisikletçine.
Çak, çakma bisikletçi Mervan.
Impossible Bike Wall Ride.
Bike for ride.
Okay.
İlla editte beni uğraştıracaksın, sesini keseceğim değil mi?
Only one ride, only one bike. Shitload of obstacle. If you enjoy torture and have no personal life, go ahead and try it.
Güzel.
Artık yukarıdaki şeyleri Baturay'a okuturuyoruz Mervan.
Woo! Aynen aynen. <laughs>
Choose Hojo.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Hakuchi'yi seçmemi söylüyordu. Hakuchi.
Aha beyler.
Hakuchiko.
Ben de, ben de bilerek Batım'ı seçtim.
Beyler çok G G bir yerde başladım.
Ben de ben de Batı abi. Nerede?
Bugda mısın Mervan?
<laughs> Beyler selam.
Bakayım.
<laughs>
Neredesin? Bakayım.
Bir dakika
Nerede lan?
Oha oha.
birimizin
Bisiklet yok. Bisiklet yok.
Aa, salak mısın lan sen?
Bay bay.
Abi bisiklet.
Abi bisikleti yok ya.
Helal olsun.
Şaka gibi ya.
Beyler çok güzel lan, çok hoşuma gitti.
Ee, öldüm ben.
Aa, o ne lan?
Anasını amı lan.
<laughs>
Onun içinden geçiliyor sanıyordum amına koyayım.
Ben de öyle sandım bir anda.
Beyler hayattaki şansım işte bu kadar benim.
Çok hoşuma
Yalnız
Şu yavşak gidebilir mi önümden?
gitti abi.
Kimdi o?
Allah belanı versin.
O siyahlı kimdi?
Ben galiba.
Yapamadım.
Onun amına koyayım. Aşağı etti beni.
Bilmiyorum valla.
Anasının amı pervane çarptı.
Aa!
O kadar şey geçtim.
Aşağı inmiyor.
O kadar şey geçtim ve pervane çarptı.
Bunu yapan amına koyayım. Senin niye burada tutan?
Aslında güzel map. Oh, oh, oh.
Ya anasının
Oha Muhammed nereden çıktı?
Oh. <laughs>
Muhammed ne yapıyorsun lan sen?
abi o kadar şey yaptıktan sonra
Ya ya en ufak bir şey gitti, dokundum öldüm ya.
Amına koyayım.
Çok ufak dokundum ya.
Uğur, Uğur.
Abi,
Abi o neydi ya?
Uğur'un kafasına motorla indi.
abi gram dokundum öldüm ya. Gram dokundum ya.
Aa, ben de yapamıyorum.
Abi yapamıyorum ben ben. ben. Motora yaptın mı?
Ben de yapamıyorum.
bir yere kadar geldim de düştüm abi, bu bitmez, size bir şey diyeyim.
Her, her seferinde bir engel geçip ölüyorum.
Allah belamı versin ki gitmez ama ben çok gittim, bayağı gittim. Şeyleri gördünüz mü siz?
Gördüm Baturay'ı.
Ağaç var, bildiğin yere yatmış bir ağaç.
Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kocaman.
Aha.
Sakin.
<laughs>
Ya bu çocuk.
İlerideki taşa çarptım. Oğlum bitmez bu, cidden bitmez bu.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Ana.
Çok çok uzun bak, çok uzun.
Adam sakin ol dedim gitti arkadan çarptı öldüm ya.
Ve çok engel var.
Yapıyorum.
Possible ya.
Yapıyorum. Hayır.
Bok yapıyorsun oğlum, ne kadar uzun olduğunun
Ya
E, abi
farkında mısın sen bunun?
Uğur Allah seni kahretsin.
sonda düştüm işte.
Öldün mü?
Sonda düştüm.
Evet.
<laughs>
Ya hep sizin yüzünüzden ölüyorum ya.
Mervan. <laughs> Selam Mervan.
Selamun aleyküm beyler.
Ya, ya, ya tövbe tövbe ya.
Abi.
Tövbe estağfurullah.
Aşağı attı lan resmen. Ah kapı attım.
Aa, çok eğlenceliymiş bu.
What the fuck?
Size bir şey diyeyim mi?
Ya.
Zaten video burada biter yani, haberiniz olsun.
<laughs> Olabilir.
Abi! Abi! Yapıyordum. Checkpoint önüne kadar geldim. Abi öldüm ya.
Abi geçemiyorum lastik.
Aha. Birisi aşağı çok güzel uçtu önümde.
Az siktir ya. Abi şu aradan geçmekte zorlanıyorum resmen ama ben orayı normalde beş bin kere geçtim.
Oha buradan nasıl geçeceğim lan?
Ağaca mı geldin, kocaman ağaç?
Evet.
Yeter ya, ben yapıyorum. Ortasından geç.
İçinden geçiyorsun onun. Tam ortasından bir yerlerden böyle.
Ortasından geç.
Mo- motor gitmiyor şu anda. Beyler motor gitmiyor. Öldüm. Öldüm. Durduğum yerde öldüm.
Lol.
Hadi. Oo, tamam ilerliyorum.
Motor gitmedi. Motor gitmedi.
Ya.
Aklıma bir şey geldi ya. Beyler ağaca geldim, kocaman ağaca.
Abi o ağaç beni havaya attı az önce ya.
Ah öldüm.
A
Kocaman ağaca geldim ben.
Lastik yapsın.
Ben de ağaçtayım. Ben de ağaçtayım.
Ağaç beni aşağı atıyor abi ya.
Beni de attı.
Aynen aynen aynen. Beni de attı.
Beni de
Ben ben geçiyorum. Hadi. Biri telefondan mesaj atıyor.
Of.
Aynen aynen.
Bana da Facebook'tan geldi.
Hadi.
Facebook grubuna atıyorlar.
E, e, Enes yazıyor.
İnanılır gibi değil. Abi inanılır gibi değil. Durduk yere motor düştü.
Aynen aynen. Ben...
Checkpoint'un önünde.
Abi o ağacın içinden nasıl geçebiliyorsunuz ya?
Evet kanka ben de şey.
A
O ağacın tam ortasından geçeceksin.
Geçen yok daha.
Tam ortasından kanka. Üstte üstte dal, dal var, geçemiyorsun.
A altta altta da dal var, onu şimdi fark ettim.
Hızlı mı yavaş mı?
Bas gaza ortadan, fark etmiyor.
Mervan
Aşağı attı. Aşağı attı.
<laughs> ben ben bir
Beni de aşağı attı.
beni de aşağı attı ve durdum.
kere bile ağaçta düşmedim.
Durdum abi. Durdum. Tüplerin arasından geçiyorum. Ananı mı? Tüpler patladı. Abi.
<laughs>
Öldün mü?
Yok artık. Yok artık.
Attı ağaç gene aşağı attı ya.
Abi durup dururken tüp patladı. Yok böyle bir şey ya.
Aa, ağaca kafa attım, öldüm.
Abi ağacın ortasında bir dal var.
Burada geçiyorum.
<laughs> Gidiyorum ben yine, tüpleri geçtim.
Ben ölüyorum ben sürekli.
Bunları da geçtim.
Sarı konteynere gel Allah aşkına.
Bunları da geçtim.
Sarı konteynere gel, sarı.
Ya otobüsten de geçtim.
Sarıya gel, sarıya, sarıya.
Gidiyorum. Gidiyorum. Sarı konteynerlar, sarı konteynerlar. Sarı...
Baturay.
Gel.
Baturay sana çarptım, öldüm.
Abi üsttekinde şey varmış bir tane.
Evet gördüm. O
Beyler.
Şeydi değil mi? Saklı bir şey var değil mi?
Beyler. Aynen sarı konteynere gelirseniz, sarı konteynere giderseniz beyler üstten geçmeyin, alttan
Biliyorum, ben ona geldim abi. Ben ona geldim.
<laughs>
geçin.
İşte şansa ben de üstten geçtim abi.
Tamam mı?
Niye hepimiz üstten geçtik ki?
Ben de sen geçmiştim ama.
Bilmiyorum kanka. Benim direkt karşımda üst vardı, direkt üste girdim. Üste tuzak koymuş ya.
Sakin olun. Ben de oraya gelmedim. Daha görmedim. <laughs>
Oraya gidersen kanka alttakinden, alt taraftan geç. Ben buraya geçip yapamıyorum.
Mervan'a spoiler vermeyin.
Arkadaşlar videonun sonunda size birkaç şey söylemek istiyorum. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bu map'te zaten başka böyle gösterecek bir şeyim yok. E, map'i hiçbirimiz bitiremedi, yapamadı ve oyunu kapattık arkadaşlar. Zaten o saatlerde Mervan'ın yayını vardı, kapatmayı düşünüyorduk. İkincisi arkadaşlar, yorumlarda e, bazılarınız bizim birbirimize yaptığımız şeyleri çok fazla atara geliyor. Yani ana avrat küfür etme seviyesine bile düşenler var aranızda. Lütfen e, G T A videolarında özellikle bu çok oluyor. E, birbirimize yaptığımız şeyler mesela bir önceki bölümde Ya bir önceki bölümde ya iki bölüm önce Mervan beni finish'in önünde aşağı düşürmüştü ve siz yorumlarda Mervan'ı küfür etmişsiniz. Bu bizim aramızda bir şaka, hatta fark ettiyseniz ben de gülüp geçtim, Mervan da gülüp geçti, Baturay da gülüp geçti. Yani bu arada birbirimize yaptığımız şakalar, eğlenmek için yapıyoruz bunları, siz de eğlendirmek için, biz de oynarken eğlenelim diye. Yorumlarda bu tarz şeyler için küfür etmenize gerek yok arkadaşlar. Yani bunu yaptığınızda küfür ettiğiniz kişi, küfür ettiğiniz kişinin de kalbi kırılıyor, üzülüyor sonuçta. Yüzlerce kişi tarafından küfür yiyor ana avrat hem de ve bu da üzücü bir durum oluyor. Lütfen bu konularda biraz daha, yani bu kadar hassas olmayın yani. Yani sonuçta biz orada eğleniyoruz yani, birbirimize bir şey yapmıyoruz, küfür etmiyoruz birbirimize. Başka diyecek bir şeyim yok. Yakında tekrardan G T A ekibini top-, toplayacağız ve tekrardan video çekeceğiz. Elimizde şu an G T A videosu kalmadı ancak bu hafta tekrardan G T A videosu çekip tekrar size yükleyeceğiz. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sen böyle kal. Sen burada kal.
Bu buradan çıkmaz.
<laughs>
Geliyorum lan. Allah.
Buradan zor çıkar.
Allah hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Mervan rüzgar lazım. Mervan yavaşla rüzgar lazım. Mervan frene bas, rüzgar lazım.
Kanka araba tamam geliyor.
Aa, T'yi mi? Rampada tekrar hız kazandı ya. İşte bu yüzden T'yi.
Abi bu ne?
Çıkamaz oradan. Çok güzel be. Hayır. Bundan nefret ediyorum. Bundan nefret ediyorum. P E S iki bin altıda en nefret ettiğim olay şu.
Dum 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 dum.